Merhaba arkadaşlar, Meryem ve Örgüleri kanalıma hoş geldiniz. Böyle üç renkle geldim sizlere arkadaşlar. Güzel bir lif videosu çekeceğiz. Şöyle beyazdan başlayıp sarıyla yeşille devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, tığım ve makasım şu şekilde. Ben hazırlıklarımı yapıp geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, iplerimi hazırlayıp geldim. Şöyle sarıyla yeşilimi kenara alıyorum. Beyaz ipimle başlıyorum. Evet arkadaşlar, lifime başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. İzleyip beğenip yorum yaparsanız, bize destek olursanız da sevinirim. Sizin destekleriniz bizim için önemli arkadaşlar. Siz desteklerseniz biz de liflerimizi çekmeye devam ederiz. Zil sesini aktif haline getirseniz de herkesten önce liflerimi ilk önce siz izlersiniz. Aboneliğim de ücretsiz arkadaşlar. Şimdi lifime başlıyorum. Buraya 6 tane zincir çekiyorum. Geriye dönüyorum. İlmeğimi buraya sabitledim. Buraya bir zincir çektim. Buraya <clears throat> bir zincirle fıstıklarımı yapıyorum. Kapattım. Üçüncü fıstığımı yapıyorum. 3 tane yaptım fıstıklarımı. Buradaki fıstıklarım 12 tane olacak. Bu kutucuğun içine 12 tane fıstık yapıp geleceğim. 12 fıstığımı yapıp geldim. Buradaki <clears throat> ilk yaptığımız fıstığın tepesindeki zincirimin içine geçtim. Buraya bir fıstık yapıyorum. Bu fıstığımı kapatmıyorum. Karşıdaki ara boşluktan bir fıstık daha yapıyorum. Ve ikisini bir kapattım. Buraya iki zincir çektim. Aynı kutucuktan bir fıstık daha yapıyorum.
Karşıdaki kutucuktan bir fıstık daha yapıyorum ve ikisini bir kapatıyorum. 2 zincir, aynı yerden tekrar bir tane daha fıstık yapıyorum. Karşıdaki kutucuktan bir fıstık daha yapıyorum ve ikisini bir kapattım. 2 zincir çekiyorum. Aynı yerden bir fıstık, karşıdaki kutucuktan bir fıstık. 2 zincir. Bu şekilde başa kadar beyazlarımı yapıp geleceğim. Başa geldim. Bakın arkadaşlar, burayı da yine sizlerle yapalım diye. Yine aynı şuradaki şöyle sökeyim, tekrar beraber yapalım. Buradaki fıstığımın yanına yine aynı bir fıstık yapıyorum. Bir de karşıya tek yapıp gittiğimiz fıstığın yanına bir fıstık daha yapıp yine ikisini bir kapattım. 2 zincir, karşıdaki fıstığın tepesine geçtim ve beyaz ipimi burada bıraktım. <clears throat> Şimdi sarı ipimi alıyorum. Sarı ipimden şu şekilde herhangi bir yerinden şöyle başlayabiliriz. Yine aynı buraya tepeye bir fıstık, karşıya bir fıstık, ikisini bir kapattım. 2 zincir çektim. Aynı yere bir fıstık, karşıya tepe boşluğuna bir fıstık. Altta nasıl yaptıksa sarılarımız da öyle gidiyor. Burada hafif germe yapıyor fıstık lifimiz ama daha yukarıda sonra düzeliyor arkadaşlar. Bunu sıkıntı yapmayın. Burada geriliyor biraz zincirlerimizi.
Bir tane daha aynı yere bir fıstık, karşıya bir fıstık ve ikisini bir kapattım. Buraya başa kadar da gelelim. Tekrar yine beyazla devam edeceğiz. Beyazla devam edeceğimiz için bu ipimi buradan kesmedim. Bu ilmeğim kaldı. Onu yukarıya çıkartacağım. Bu şekilde sarı ipimle de başladığım noktaya kadar yapıp gelelim. Evet, sarı sıralarımızı başa kadar yapıp geldik. İkili şöyle. Bakın. Şimdi buradan beyazımı alıyorum. Bir zincir. Herhangi bir kutucuğun içine şöyle sabitliyorum. Bir zincir, buraya 4 dolgulu bir fıstık yaptım. Şu karşıdaki boşluğumuza 4 dolgulu bir tane daha fıstığımı yaptım ve kapattım. Bir zincir, aynı boşluğa bir tane daha fıstık yaptım. Bir zincir, bir tane daha buraya beyazdan fıstığımı yaptım. Şimdi bir zincir, aralarda bir zincir, burada 1 2 3 tane fıstığım oldu. Bir tane daha, bir de karşıya. İkisini bir kapattım. Modelimiz bu şekilde kurulacak. Şimdi bir tane daha yapalım beraber. Bir zincir, kapattım. Aralarda bir zincir demiştik. Bir tane daha fıstığımı yaptım. Kapattım. Bir zincir, bir tane daha. Bir tane de karşıdan alıp iki fıstığımı bir kapatacağım. Bu şekilde bir zincir. Kutucuklarımızın içinde dörder tane fıstık oluyor. Ama iki tanesi burada.
İkisini bir yerden aldığımız için 1, 2, 3 fıstık. Dördüncü fıstığımızı karşıdaki kutucuktan da alıp kapattım. Bu şekilde başa kadar yapıp gelelim. Daha sonra modelimizi yine yeşil ipimi bağlayarak modelime devam edeceğim. Beyazlarımı da bitirip geldim. Bakın şöyle. Şurada bitirdim arkadaşlar. Buradan başlayalım. Şimdi yine buradan şuradaki noktadan, yani kutucuktan ilmeğimi sabitledim. Buraya bir tane fıstığımı yaptım. Şimdi şuradaki karşı kutucuktan da bir tane, ikisini bir kapattım. Artık burada zincir çekmeyi bıraktık arkadaşlar. Çünkü marullama yapabilir. Şu ortadaki hem 3'e indirdim tığıma sarmayı. Ortadaki kutucuğun içine 4 tane fıstık yapacağız. 4 tane fıstığımı yapacağım. Kaç oldu? 3 tane oldu. Bir tane daha. Şöyle kapattım. 4 tane fıstığımı yaptım. Şimdi buraya 4 fıstık yapmıştık arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. Dördüncü fıstığımın arasından bir fıstık, karşıdaki aradan bir fıstık alıp ikisini bir kapattım. Burada eksiltme yapıyoruz. Şimdi yine karşıdaki fıstık arasından 4 tane fıstığımı yapacağım. 2 tane yaptım. 3, ve 4. Bakın 4 tane fıstık yaptık. Şimdi orta yerde eksiltmemiz var. Şimdi buradan iki taraftan iki fıstığımı yapıp tek seferde çıkartıyorum. Modelimiz böyle kuruluyor arkadaşlar. Bakın oluşacak. Şu aralardan eksiltme yapıyoruz. Orta yerde 4 fıstık. Modelimiz bu şekilde gidecek. Güzel anlaşılması için bir tane daha yapalım. Bu alttaki dörtlü fıstığımızın, bakın burada da dörtlü fıstık vardı. Burada da dörtlü fıstık var. Şimdi ortadaki ikilinin arasında 4 fıstık yapıyoruz. Şu iki arayı böyle götürüyoruz. Bakın aşağıdan başladığımız gibi bu şekilde devam ediyor. Şimdi burada yine ortadaki fıstıklarımın içinden 1, 2, üçüncü fıstığımı yaptım. Dördüncüyü de yapalım. Dördüncü fıstığımı da yaptım. Kapattım. Dediğim gibi burada yine eksiltme var. Ara yerden bu şekilde yeşillerimi başa kadar, buraya başladığımız yere kadar yapıp gelelim. Evet arkadaşlar, yeşil sıramızı bitirdik. Yeşil sıramı bitirdim. Şuradaki ilk yaptığımız ikili fıstığın tepesine kaydırma tekniğiyle ilmeğimi kaydırdım. Şu şekilde ipimi kestim. İpimi alttan içinden çekeceğim. Evet. Bu şekilde oldu. Şimdi beyaz ipimle üstünü yapacağız. Herhangi bir noktadan başlayabiliriz. Bitirdiğimiz noktadan da başlayabiliriz. Şöyle yine şuradan ilmeğimi sabitliyorum. Bir tane beyaz fıstığımı yaptım. Üçlü. Şuradaki ara boşluktan Fıstığımı yapıp ikisini bir kapattım. Burada eksiltme yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi burada bir tane fıstığımız çoğaldı. Şöyle şu dörtlü yaptığımız fıstığın ortasına yine 4 tane fıstık yapacağız. Bakın, dörtlü yaptığımız yere yine dörtlü fıstık yapacağız. 3 tane yaptım. Bir tane daha kapattım. 4 tane yaptım. Şöyle 1, 2, 3, 4 tane dibine indim. Bir fıstık. Yine dibine indim. Burada ikili fıstığımı topluyorum. Burası eksiltme yerimiz. Karşıdaki bu orta yerdeki fıstıklarımız hep dörtlü gidecek. İkinciyi yapıyorum. Üçüncü. Ve dördüncü. Dibine tek. Burada iki fıstığımı yapıp ikisini bir topluyorum. Kapattım. Bu şekilde karşıya yine bir tane fıstık.
Bu şekilde beyazımı da başa kadar yapıp geleceğim buraya. Başa kadar yapıp geleceğim. Evet arkadaşlar, beyazımızı bitirip geldik. Şimdi sarı ipime geçeceğim. Şöyle bakın, çok güzel bir lif olacak. Bu modelimizin ismi de kilim desenli arkadaşlar. Herhangi bir noktadan şöyle başlayabiliriz. Şu kesme yaptığımız yerden eksiltme yani. Buradan bir fıstık, dipten bir fıstık yapıp ikisini bir kapattım. Şu araya bir fıstık, bir fıstık da bu araya kapattım. Ortaya geldim. Buradaki dörtlü yaptığımız fıstıkların ortasına kapattım. İkinci fıstığımı yaptım. Üçüncüyü kapattım. Dördüncüyü, dört tane yaptım. Dibine iniyorum. İki fıstık arasına bir fıstık daha yapıyorum. Kapattım. Burada yine eksiltmemiz var. Kapattım. Karşıya yine tek fıstık. Kapattım. Buraya yine tek fıstık. Buradaki aradaki tek fıstıkları ikiye çıktı. Şu ortadaki fıstıklarımızı buraya dörtlü yapacağız.
Bir tane daha. Kapattım. Yine eksiltme yerine geldik. Bu şekilde arkadaşlar. Öyle. Buradaki yaptıklarımız gibi devam ederek 4 sıra daha yapacağız arkadaşlar. Sarının üstüne beyaz, beyazın üstüne yeşil, yeşilin üstüne beyaz. Tekrar sarı olduğu zaman 4 sıra olacak. 4 sıra daha bunun üstüne örüp geleceğim. Daha sonra üstünün kenar süsünü beraber yapalım. Evet arkadaşlar, lifimizi tamamladık. Sarı ipimle de. Şimdi burada sizlerle bir şey paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Bunu burada giderken hatırlatmayı unutmuşum. Şöyle göstereyim. Burada lifimi örürken bollaşmaması için şu şekilde bakın 4 taneyi bir yerde topladım fıstıkları. Bu sırada da yine 4 taneyi bir yerde topladım. Çünkü marullanmasın diye. En son sıramızda da bakın şurada iki sırada ikili. Burada yine dörtlü. 1, 2, 3, 4 fıstığımı bir yerde topladım. Bunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Marullanmaması için. Bakın marullanmadı. Çok da güzel oldu lifimiz. Şimdi burada sarı ipimi tek fıstığım kaldı. Onu da sizlerle beraber bitirelim. Kapattım fıstığımı. Burada bakın 4, 2, 4 fıstığımı topladığım için. Şimdi burada eksiltme yapmayacağım. Direkt bu ilk ördüğüm fıstıkların tepesine ilmeğimi sabitledim. Şu şekilde oldu. İpimi burada kesiyorum. Arkaya geçirip ipimi Fıstıklarımı içinden geçirdim. Şuradan fazlalıklarını da keselim. Evet. Şöyle harika bir lif oldu. Şimdi tepe noktalarını, süslerini yapacağız. Herhangi bir tepe noktası olabilir. Şöyle fıstığımın tepesinden ilmeğimi sabitledim. Buraya dörtlü bir tane fıstık yaptım. Şu şekilde. Bir de kapatmadan öbürkü fıstığımın tepesinden bir tane daha dörtlü fıstığımı yapıyorum. Bunları ikisini kapattım. Burada bir zincir çekerek ipimi kestim. İpimi arkaya fıstıklarımın içine alıyorum. Bu şekilde olacak. Bir tane daha yapalım. Tepedeki iki fıstığımın tepesine dörtlü fıstıklarımı yapacağım. Şu şekilde 3 ve 4. Bunu kapatmıyorum. Öbürkü fıstığımın tepesine bir tane daha yapıyorum. Evet, fıstığımı tığımın ucuna takıldı. Şöyle bir zincirle ilmeğimi sabitledim ve ipimi kestim. Fazlalıklarını keseceğim. Bu şekilde bütün köşe noktalarımızın, yani tepe noktalarımıza bu şekil fıstıklarımı yapıp geleceğim. Daha sonra vedamızı gerçekleştirelim. Evet arkadaşlar, lifimi bitirdim. Şöyle bakın, tepe noktalarını da fıstıklarımızı yaptık. Çok güzel bir lif oldu.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Başka videolarımda buluşmak dileğiyle, Allah'ın izniyle. Hoşça kalın, dostça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.